Sikan'la Fatih Tekke meselesi, hocayla futbolcu meselesi. Dakika başı bunu açıp Trabzonspor'un içerisinde böyle bir fitne sokmaya Trabzonspor taraftarı kalkarsa ben de bu ters manyelleri yaparım. Trabzonspor taraftarı gibi olun. Sikan'la Fatih Tekke meselesi, Mendy ile Avcı meselesi. Ondan sonra kulübün içerisinde bir kriz bilmem ne falan. Sosyal medya karışacak, Trabzonspor karışacak. Mutlu mu olacaksınız Trabzonspor karıştığı zaman? Kime çalışıyorsunuz abi o zaman? Kime çalışıyorsunuz ya? Antrenmanda görmüş. Adamın eksikleri var demiş. Bu adam senin eski efsane futbolcun Fatih Tekke. Bir zahmet ya. Ayıp artık yani. Gördük işte. Bitireydi. Şampiyonlar Ligi'nde şöyle yapmış. Onu bırak, U19'un Boran'ı, o Boran bir tane pozisyonu uzaktan yakaladı, çaktı. Box'ın içerisinde bitireceksin onu artık ya. Bodrum Spor maçı oynuyorsun. Herhangi bir stres durumu falan yok. O Boran veya o U19'daki gençler o uzaklardan çakıyorlardı, bitiriyorlardı bu işi ya. Vallahi ben Boran'ı oynatırdım mesela Sikan'ın yerine. Bana kalırsa Fatih Hoca Sikan'ı son dakika oyuna koymak yerine son 10 dakika Boran'ı koysaydı daha iyiydi. U19'dan o Çakıroğlu soyadlı kardeşimizi soksaydı mesela. Onlar bitirirdi bu işi ya. Çoluk çocuk yapardı onun işini. 24 yaşına gelmiş. Şampiyonlar Ligi'nde bir tane gol atmış falan bu sezon. Ay hoca onu harcadı bilmem ne falan derken hoca harcıyorsunuz. Bu kadar kolay mı bu işler ya? Boran atmaz mıydı bunu? Salih'i forvete koy atardı onu ya. 7 metre kalenin dibi, senin işin zaten forvet olmak. Banza'nın yerine şimdi Sikan oynatır mısınız? Sikan'ın yerinde Banza olsaydı bugün kaç tane bitirmişti? Adam box'ta bitiriyor. Ayıptır ya. Vallahi ayıptır yani.